Balığın Karnındaki İnci. Fakir bir işçi bir gün işinden çıkartılır. Bunun üzerine başkaca da hiçbir gelir kaynağı olmadığı için çoluk çocuğu arka arkaya 3 gün aç susuz kalır. Adam iş bulmak üzere nereye başvurduysa hayır cevabıyla kapılar yüzüne kapanır. Üst üste aç kalan yavruların dinmeyen ağlayışları annenin yüreğini parçalayacak dereceye gelir. Çaresizlikler içinde durumu kocasına açar. Görmüyor musun? Açlıktan yavrularımızın yüzleri sarardı ve bağırsakları eridi. Hadi biz neyse dayanırız ama ya onlar bu kadarına nasıl tahammül etsinler? Adam eğilmiş başını eşinin yüzüne doğru kaldırarak ona der ki, günlerdir başvurmadığım kapı kalmadı. En düşük ücret karşılığında iş aradım, bir kerecik olsun karnımızı doyurabileyim diye ama olmadı. Kimse iş vermiyor. Yavrularımın açlıktan erimeye yüz tutan ciğerleri benim de yüreğimi parçalıyor. Ama anlıyor ve görüyorsun ki elimden bir şey gelmiyor. Bu sözler üzerine kadın kocasına der ki, öyleyse şu benim gelinlik günlerimden kalma başörtümü götür sat. Ne kadar tutuyorsa bir şeyler al getir de hele bir kereliğine olsun şu yavruların karnı doysun. Allah kerimdir. Elbette bize hayırlı bir kapı açar. Adam yüzü kızararak ve düştüğü acıklı çaresizliğin ıstırabını ruhunun derinliklerinde duyarak eşinin gelinlik çeyiz sandığından çıkarıp getirdiği hiç kullanılmamış başörtüsünü alır ve satmak üzere pazarın yolunu tutar. Başörtüyü o zamanın parasıyla ancak 2 dirheme satabilir. Aldığı parayla yiyecek ve bir şeyler satın almaya giderken yolun üstünde bir dilenciye rastlar. Adam gelip geçenlere şu sözlerle yalvarmaktadır. Allah rızası ve peygamber aşkı için boş geçmeyin. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak karşılığında bana yardım etmek isteyen yok mu? Dünyada hiçbir şeyi olmayan kelimenin tam manasıyla muhtaç bir kimseyim. Ne olur yardım. Adam dilenciye sokulur, eşinin gelinlik başörtüsünü satarak aldığı ve günlerdir açlıkla boğuşan yavrularının yiyeceğine ödeyeceği 2 dirhemi olduğu gibi cebinden çıkarır, dilenciye verir. Verir ama şimdi eli boş eve dönmekten gerçekten utanmaktadır. Başörtünün parası ne oldu diye sorduğu zaman eşine ne cevap verecek? Kadıncağıza, nasıl 2 dirhem verdiler, onu da rastladığım ilk dilenciye verdim. Adamın yalvarmalarına dayanamadım diyebilecekti. Bu düşünceler içinde camiye varıp akşam namazını kıldıktan sonra çöken akşam karanlığıyla birlikte ve bomboş ellerle yine evine döndü.
Karısı ve çocukları sabırsız bakışlarla bir şeyler getirecek diye yolunu gözlüyorlardı. Geç de kalınca herhalde iyi bir şeyler getirecek diye sevinmişlerdi. Adam ümitsiz bir halde ve hep önüne bakarak kapıdan içeri girince kadın şaşırır ve o akşam da aç kaldıklarını anlar. Adam her şeyi olduğu gibi anlatarak başörtüsünü sattıktan sonra yiyecek bir şeyler almaya giderken yolda rastladığı dilenciye elindeki 2 dirhemi verdiğini karısına söyleyiverir. Kadın işin iç yüzünü öğrenince üstün bir sabır ifadesi takınarak şöyle der. Başörtünün parasını madem ki Allah yolunda verdin, o ulu ve zengindir. Gösterdiğin cömertliğin karşılığında bize dilediği anda karşılığını vermek gücüne fazlasıyla sahiptir. Sen yine en iyisini yaptın. Bakalım önümüze hangi kapı açılacaktır. Sabah olunca kadın kocasına bu defa yine baba evinden getirdiği el değirmenini verir. Şimdi de bunu satmaya götür ve karşılığında eline geçen parayla bize bir şeyler getir, der. Evden çıkan adam çarşının her tarafını gezerek el değirmenini satmaya çalışır. Fakat müşteri bulamaz. Yorgun argın ve yine eli boş gideceği için üzgün bir halde eve dönerken bir balık satıcısına rastlar. Adam avazının çıktığı kadar yüksek bir sesle "Balık, balık, taze balık var" diye bağırıyor. Fakat elinde son olarak kalan 2 balığa müşteri bulamıyordur. Adam balıkçıya sokulur ve ona der ki, "Şu el değirmeni benim işime, o balıklar da senin işine yaramaz. Öyleyse sen bana elinde kalan 2 balığı ver, ben de karşılık olarak şu el değirmenini vereyim." Müşteri ayartmak için sabahtan beri bağıra bağıra sesi kısılan balıkçı adamın teklifini kabul eder. Balıkları verir, karşılığında el değirmenini alarak oradan uzaklaşır. Günlerden beri ilk defa eve yiyecek bir şey götürebileceği için ölçüsüz derecede sevinen adam, balıkları kapar kapmaz hızla evinin yolunu tutar. Babalarının yiyecek bir şey getirdiğini gören çocuklar neşeyle birbirlerine sarılırlar. Kadın balıkların içini temizlemek üzere mutfağa girer. Az sonra gördükleri karşısında şaşkına dönerek kocasını çağırır. Balıklardan birinin karnından bağırsak yerine parlak ve iri bir inci çıkmıştır. Adam inciyi alır, doğru bir kuyumcuya koşar. Kuyumcu incinin emsalsiz değerde bir mücevher olduğunu, kendilerine sattığı takdirde karşılığında 14.000 dirhem ödemeye hazır olduğunu söyler. Adam artık anlar ki talihi değişmiştir. Çektiği ağır sıkıntılar artık son bulmuş, Allahü Teala ona nimet kapılarını açmıştır.
İnciyi satarak kuyumcudan uça uça evine yönelir. Olup bitenleri karısına anlatınca bütün ev neşeye gark olur ve hepsi bir ağızdan kederlerini gideren Cenab-ı Hakk'a ölçüsüz şükrederler. Tam bu sırada kapıya gelen bir dilencinin sesi duyulur. Adam dua ve yalvarmalar içinde içeriye şöyle seslenmektedir. Ey hane halkı! Esirgeyici ve bağışlayıcı olan Allah'ın size bağışladığından bana da verin. Adam hemen kapıya çıkar ve dilenciye der ki, tam şu anda Ulu Allah hiç beklemediğimiz bir şekilde ve içinde günlerce kıvrandığımız bir açlığın sonunda 14.000 dirhem bağışlamıştır. Madem ki sen Allah rızası için Allah'ın bağış ettiğinden pay istiyorsun, dur bekle. Bu paranın yarısını sana getireyim. Kalan yarısı da bizim olsun. Kendisine ilk ağızda 7.000 dirhem kazandıran bu taksime fazlasıyla memnun görünerek razı olan dilenciye paranın yarısını getirmeye giden ev sahibi kapıya dönünce dilencinin orada olmadığını görür. Sağ solu iyice araştırdıktan sonra her nedense adamın çekip gittiğini anlar. Ev sahibi bütün keder ve sıkıntılarından sıyrılmış bir rahatlık içinde yatağına uzanınca rüyasında kapıdan kaybolan akşamki dilenciyi görür. Ona sorar, neden parayı beklemeyerek kayboldun? Ve şu cevabı alır. Ben herhangi bir dilenci değildim. Cenab-ı Hakk'ın meleklerinden biriydim. Hayırseverliğini ve Allah rızasına bağlılık dereceni ölçmek üzere insan kıyafetine girerek o anda kapına geldim. Beni bizzat Ulu Allah Celle Celaluhu seni son bir defa daha deneyerek dereceni yükseltmek için evine gönderdi. Geçen akşam eşinin başörtüsüne karşılık eline geçen 2 dirhemciyi çocuklarına yiyecek almaya giderken verdiğin dilenci de yine bendim. Gönül rahatlığıyla o 2 dirhemi Allah rızasını kazanayım diye bana verince Ulu Allah sana o inciyi bağışladı. Bu akşamki ölçüsüz cömertliğinin karşılığında da öbür dünyanın eşsiz zenginliğindeki cennet nimetlerine kavuşacaksın. Ne mutlu senin gibi Allah rızasını en sıkışık durumlarda bile baş gaye bilen bahtiyar müminlere.